Başlamak üzere. Bereket Sigorta Ümraniyespor sezona biraz sıkıntılı başlayan bir takımdı. Ama şu anda sıkıntıları geride bıraktık. Artık yükselişe geçme zamanı dedi. Maç öncesinde teknik direktör Recep Uçar. Ve ilk düdük geliyor mücadeleye başlayan takım Bereket Sigorta Ümraniyespor. Kırmızı formayla izliyoruz. Bereket Sigorta Ümraniye. Kevin Mayi, Serkan, Glumac, Ercan çizgiye açıldı. Daha uzakta Gomis hareketlendi. Gomis giriyor ceza alanına. Gomis bıraktı. Vuruş Mayi'den ve kaleci Ataberk Dadakdeniz uzandı, gole izin vermedi. Kevin Mayi. İşte pozisyonu izliyoruz. Ataberk ve korner. Şu ana kadar son bir şans ilk yarıda. Alaaddin orta. Bütün savunmadan sekti ve top ağlara gidiyor, gol. Alim golü attı ama offside bayrağı havada mı? Hayır. Golü veriyor hakem. Alim. Sevinci kısa kesince Alim. Acaba bir tereddüt mü var diye düşündüm ama golü verdi hakem. Alim savunmadan geldi, golü attı. Bugün on birde şans buluyor Alim. Sezon başından bu yana çok fazla oynamamıştı Ümraniyespor takımında. Alim topu ağlara gönderiyor ve durum bir sıfır. on ikinci haftadayız. yedi hafta görev yaptı Alim. Geçen hafta on birde değildi. Bu hafta tekrar on bire döndü ve işte golü böyle atıyor Alim Öztürk. Hollanda Alkmaar doğumlu Alim. İngiltere'de Sunderland formasını da giydi. Sunderland'den geldi Alim Öztürk. Glumac, Cüneyt, Emirhan kalecisine dönüyor. Ataberk, Ertuğrul, Emirhan. Bu arada Bentley bıraktı. Ziç vuruşu, Ataberk dönen top. Bentley ve Ataberk bir kez daha. İkinci yarıda ilk pozisyonu yakalayan takım konuk Bereket Sigorta Ümraniyespor, işte pozisyon. Çok az adamla yakalandı Bursaspor savunması. Zivkovic, Hırvat oyuncu vuruşunu yapıyor. Bentley ve Ataberk iki pozisyonda da başarılı.
Ertuğrul, ona yapılan hareket faul. İkinci yarıyla birlikte Bursaspor'da dikkat çeken konu özellikle Burak Altıparmak'ın biraz da öne yakın oynaması ve Emirhan'ın daha geride kalması ama savunma özelliği daha yüksek olan Burak olmayınca savunmada, orta alanda özellikle savunma az adamla yakalanıyor. İşte Zivkovic, Zivkovic ve bir kez daha Ataberk. Burak'ın biraz orta alandan başlaması, Emirhan'ın daha savunmaya dönük oynaması, savunmada çok az adamla yakalanmasına neden, neden oluyor Bursaspor takımının. İki kanat beki de çok fazla ileri çıktı. İkinci yarıyla birlikte Alaaddin orta, kafa ve gol! Glumac savunmadan geldi, golü attı. iki sıfır. Bursaspor sıfır, Bereket Sigorta Ümraniyespor iki. elli ikinci dakika. Durum iki sıfır oluyor işte Glumac. Balıkesirspor'da çok uzun yıllar altı sezon oynadı. Ümraniyespor'a geldi ikinci sezonu ve ligimizi çok iyi bilen, bu ligi çok iyi bilen bir stoper. Hırvat Glumac. Tomislav Glumac bir doksan dört boyunda. Boyunun avantajını zaten çok iyi kullanan bir isim ama burada yükselmesine bile gerek kalmıyor. Topu ağlara böyle gönderdi. Artık Ataberk Dadakdeniz'in yapacak hiçbir şeyi kalmadı. Durum iki sıfır, dakika elli iki. Hakan Ceylan işaretini verdi. Kritik bir dakika. Alaaddin ve Ataberk Dadakdeniz. Çok güzel bir anı yaşattılar bize. Alaaddin güzel vurdu. Ataberk güzel kurtardı. Musa Sow da onu tebrik ediyor. Genç kaleciyi tebrik ediyor. İşte ters eliyle gidiyor ve uzanıyor. Gole izin vermiyor Ataberk. Şu ana kadar kalesinde son derece başarılı. Bir de barajın altına yerden vurulacak bir top ihtimaline karşı Ercan uzandı. İlginç bir görüntü ve şimdi işaret geldi. Emirhan mı, Özer mi? Sol ayağıyla Emirhan geliyor. Emirhan ve top ağlara gidiyor, gol! Bursaspor farkı bire indiriyor. Dakika yetmiş yedi. Emirhan golü atan isim. Fark şimdi bire iniyor ve bambaşka bir maç başlayacak son on üç dakikada. Emirhan çok güzel vuruyor ve topu ağlara böyle gönderiyor.
Ercan yere uzandı. Baraj zıpladı ama Glumac'ın çabası yetmedi. İşte Bursaspor son hamlelerini yapıyor. Çabuk oynadı Bursasporlu oyuncular. Mustafa Er ekranlarımıza geldi. Ali Akman. Ali Akman. Ali. Alim. Mustafa Murat karşıladı. Serkan, Musa, Serkan. Okan. Okan. Okan'ı pas araya, Musa gole gidiyor. Musa Sow sıyrıldı. Musa Sow ve gol! üç bir Musa Sow. Fark tekrar ikiye çıkıyor. Dakika seksen iki. Okan Derici'den çok güzel bir pas. Ve oyun devam etti. Musa Sow'un golü geldi. Bütün oyuncu değişiklikleri hakkını hücuma dönük kullandı Recep Uçar ve oyuna sonradan aldığı iki adam. Okan Derici'nin pası. İşte böyle hareketleniyor Musa Sow. Paslaşıyorlar ve Musa Sow golü atan isim. Tam ümitlenmişken Bursaspor takımı Musa Sow farkı tekrar ikiye çıkarıyor. Daha önce Balıkesirspor maçında gol atmıştı Musa Sow ve bu sezon ikinci golünü atıyor. Fenerbahçe artı beşteyiz artık. Recep Uçar, Ümraniyespor'un teknik direktörü. Burak Altıparmak. Burak son bir atak şansı olabilir Bursaspor için. Onur. Onur. Ve bitiriyor Hakan Ceylan. doksan dakikanın sonucu Bursaspor bir, Bereket Sigorta Ümraniyespor üç. Hakan Ceylan görüntüde. Maçın hakemi Ümraniyesporlu oyuncular hakemin yanındalar. Centilmence hakemleri tebrik ettiler. Ve Bursasporlu oyuncular üzgün ayrılıyorlar sahadan. Musa Sow bir kez daha Ataberk'i tebrik ediyor. Ataberk bu akşam elinden geleni yaptı. üç gol yedi ama yediği gollerde yapacak bir şey yoktu. Bu pozisyona bakalım. Burada bir elle oynama beklentisi olabilir. Bursasporlu oyuncular çok itiraz etmediler bu pozisyona ama acaba ceza alanında top Alim'e gelmeden bir elle oynama var mıydı? Ardından ilk yarı bir sıfır bitti. İkinci stoperi Glumac ileri çıktı. elli ikinci dakikada durumu iki sıfır yaptı ve Ümraniyespor daha rahat oynamaya başladı.
Daha sonra Bursaspor'da mükemmel bir serbest vuruş golü Emirhan'dan geldi. Emirhan farkı bire indirdi. yetmiş yedinci dakikada umutlandı Bursaspor ama Musa Sow seksen ikinci dakikada bu golü attı, noktayı koydu. Okan Derici'nin pası, Musa Sow'un golü maçın skorunu belirledi. Göreve geldiği ilk maç Giresunspor maçıydı. Recep Uçar'ın, Ümraniyespor'un yeni teknik direktörü Sait Karafırtınalar'dan sonra görevi almıştı ve Giresun'da galibiyette başlamıştı. O maçtan sonra aradaki maçları kazanamadı Ümraniyespor. Giresunspor'u yendikten sonra Ümraniyespor takımı Tuzla Spor'la bir bir, Balıkesirspor'la bir bir berabere kaldı. Geçen hafta Menemen Spor'a kaybetti ve bu hafta kazanarak Bursa'da üç puanla dönüyor. Son sıralardan kurtulma adına da çok önemli bir puan alıyor Ümraniyespor takımı.